Bakın okula giden bir çocuk, çok başarılı bir çocuk. Anadolu Lisesi'nde okuyor. Asla annesi dedi ki böyle şeylerden hoşlanmazdı, okumak ister, hayalleri vardı. Servisten iniyor ve kaçırılıyor bilgisi vardı. Dün burada defaatle çağrı yaptık. Genç kızımız bulundu, sağlam ellerde şu anda. Allah'ım. Ay şükürler olsun. Evet. Ben sarılayım.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ya ben anneye sarılacağım. Şu an onları niye sarılamıyorlar? Soracağım ama dayanamadım. Tam girerken gördüm.
Çok teşekkür ederim hepinize.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Demetciğim yani ben var ya burada ölüp diriliyorum. Yani bin türlü halden hale giriyorum. O konudan bu konuya Allah hepimize sabır versin ama önce size gözün aydın.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim hepinize.
Ben de diyorum gözün aydın olsun ablacığım.
Çok sağ olun ablacığım.
Ya
Sağ ol.
Başınız sağ olsun sizin de.
canımsınız siz benim. Nasıl bulundu? Ne oldu yayından sonra bir anlat bize. İyi mi e, kızımız?
İyi, iyi, evet çok iyi. Şu an ablasıyla beraber evimizde.
Hah, senin evde.
Evet, evet, benim evimde.
Şu an kızımız evde.
Evet, evimizde.
Ablasının yanında.
Evet, ablasının yanında.
Ekibim Van'da olduğu gibi İzmir'de de kamp kurdu. Birazdan bağlanıp göstereceğim size. Ben de bir göreyim, içim öyle rahat edecek. Ne oldu? Nasıl oldu yayından sonra?
İşte biz yayından sonra çıktık, yola çıktık hemen. Ee, daha bir İzmir'i geçince telefonlar gelmeye başladı. Önce oğlumu aradılar, sonra beni aradılar, kızımı aramışlar.
İzlemişler tabii yayını saniye saniye.
Evet, izlemişler. Köyün muhtarı, dedesi. Hani biz gidiyoruz evlerine, çıkartacağız, teslim edeceğiz diye.
Dede köyün muhtarı mı aynı zamanda? İki farklı kişi bunlar.
Yok, hayır. Farklı kişi.
Dede ve köyün muhtarı arıyor.
Evet.
Kim arıyor?
Ee, kızımı arıyorlar. Dayımgil arıyorlar.
Büyük kızını, Ümmühan'ı mı arıyorlar?
Evet. Evet, evet.
Tamam, arıyorlar. Ne diyorlar? Kim diyor?
Biz
Dede mi, muhtar mı?
muhtar diyor.
Ne diyor?
Biz kızınızı vereceğiz, teslim edeceğiz diye. Yani bu bu kadar kalsın diye. İşte gidiyorlar.
Lütfetmişler ben.
Biz kızınızı vereceğiz diyor muhtar.
Evet, tabii.
Bir gün önce ne demişti sana muhtar? Size bir şey demişti.
Ya hep üç, üstünü üç günden, iki günden beri biz onlara hep yalvardık böyle. Hep geçiştirdi.
Yayından önce üç gündür konuşuyordunuz yani muhtar.
Tabii tabii.
Var mıydı hiç bulacağız, vereceğiz, edeceğiz?
Hiç hiç hayır, bilmiyoruz. Benim de haberim yok. Benim de kızım var. Aynı yaşta diye hep geçiştirdi.
Tam bir anda haberi oldu demek ki muhtarın.
Evet.
Vereceğiz kızı dedi.
Evet.
Sonra ne oldu?
Sonra işte yine telefonlar gelmeye başladı. Büyük bir sevinçle gittiler.
Ay anlat bize, kimden telefon geldi? Kız, kızını mı duydu?
Kızım, kızımdan geldi, dayımdan geldi. Hepsi aradı. Oğlanın babası da aradı oğlumu. Vereceğiz diye. Öyle işte. Ondan sonra zaten biz şey olduk.
Sonra ne zaman geldi eve? Eve gelmiş. Siz tabii yoldaydınız, buraya geliyordunuz.
Evet, evet, evet biz görmedim, evet.
Daha sen kızını görmedin. Ay şimdi göreceksin burada.
Evet, telefonda şey yaptık da. Aynen.
Konuştunuz. Kaçta gelmiş eve?
Konuş.
Kim getirmiş? Biri mi getirmiş?
Ee, ablası yine, dayım. Bir de Hani sadıcımız var, büyük babası.
Onlar mı gidip aldılar?
Evet evet, onlar gidip teslim aldı.
Kim varmış evde? Kim kimin yanından almış? Ne demişler?
Yok, onu onların oradan aynı Narlıca köyünden çıkarmışlar zaten. Saklıyorlardı biz bilmiyoruz diye yine aynı köyden çıkarmışlar. Bir evden, daha o evin tam net olduğu, net nereden olduğunu bilmiyorum şu anda. Jandarmalar alıyor, polisler.
Ben de onu soracaktım.
Evet.
Polisler evden mi alıyor, muhtarın yanından mı?
Tabii tabii.
Bir evden alıyor.
Evet evet, bir evden alıyorlar. Ekip çıkarıyorlar.
O zaman şahsı da aldılar.
Ekibimiz, hah buyurun Orhan.
Şahsı da almış olabilirler o zaman, değil mi?
Evet.
Çocuk, kaçıran çocuk. Onu da gözaltına aldılar mı?
Tabii şeye götürdüler.
Mahkeme.
E, karakola götürdüler, ifadesini falan almışlar.
Tutuklanabilir.
Devam edeceğiz hepsine.
Ondan sonra aile.
Bakalım İzmir'de, ekibim İzmir'de. Arkadaşlar ulaştınız mı? Ha, telefondalar. Ee, internet bağlantısı çok sağlıklı değil. Abla şu anda Ümmühan hattımızdaymış. Şimdi tekrar bağlıyorlar. Peki kızımızın görüntüleri var. Ee, dün burada konuştuk. Ya ben ilk geldi bilgi sabah saatleriydi. Tam yayına çıkmadan çok tazeydi olay. Servisten kaçırılmış çocuk, okul servisinden kaçırılmış diye ilk bilgi geldi. Aklımızı kaçıracak gibi olduk burada. Çocuk servisten iniyor. Ekibim de hemen koştu gitti oraya. İşin iç yüzünü, gerçekten neler olduğunu gösterebilmek için o görüntülere ulaştılar. Bakalım ne olmuş, servisten inmişti. Şimdi o gün normal, gayet normal çıkıyor çocuk evden.
Evet.
Okul forması üstünde.
Evet.
Servise sen mi bindirmiştin?
Yok, biz evimizden ben işe diye çıkıyorum. O okula diye. İşte kapımızdan çıktık birbirimizi yine her gün her sabah ben hani çocuklarıma okul olsun, iş olsun hiç öpmeden sağlıklamam. Hani onunla da yine aynı. Ha bir de canı candan sarıldık birbirimize bir bay bay yapa yapa. Öyle hiç sonra işte işime gittim, o da şeye gitti.
Sonra çocuk normal, yani ekstra bir çanta yok, içi, okula gidiyor, eşya yok, sadece okul çantası var.
Evet evet. Evet.
Servis görüntüsünü Orhan Bey siz daha iyi görüyor olabilirsiniz.
Evet.
Ee, tabii çok taze geldi arkadaşlar. Daha sabah arkadaşlarım ulaştırdılar mesai başlar başlamaz görüntüleri. Şimdi duruyor servis.
Evet, indiriyor.
Ee, çocuğun tabii kim olduğunu işaretlemiş arkadaşları. Ee, ne görüyorsunuz? Ne
Uzak bir çekim, çok net değil, değil fakat çocuk gayet normal bir şekilde iniyor. Karşı tarafa doğru geçtiğini görüyorum ben orada.
Evet evet öyle oldu.
Oradan
Servis okulun karşısında mı bırakıyor hep
Evet evet.
niye tam önüne durmuyor mesela?
çocukları?
Ters mi kalıyor acaba?
Bir ters kalıyor evet.
Hep mi böyle?
Hep böyle evet.
Ama ben çocuklar da yoldan küçük çocuk olmasalar bile onuncu sınıfta ama karşıya geçmeleri bir enteresan geldi bana ya.
Hem tehlikeli, tehlikeli ya.
Servis kapıya kadar girmeli.
İşte orada karşıya geçtikten sonra oluyor muhtemelen ne oluyorsa. O kısmı görünmüyor anladığım kadarıyla buradan.
Evet evet. Marketin önü.
Arabaya mı çekiyorlar, zorlama alıyorlar o kısmı.
İşte o
Bak, attığınız her adımın belgesi olur. Bunu da görün buradan. Yani her şey görüntülenir. Eninde sonunda gerçekler ortaya çıkar. Şu an kızın iyi mi? Önce onun haberini alayım.
iyi iyi.
İyi mi?
Evet çok iyi.
Zorla mı kaçırıldı bu çocuk? O kişilerin de takipçisi olacağız. Bu çocuklar böyle mantar değil. Yoldan toplayıp kimse götüremez. Okul servisinden, okul kapısından.
Alıp da. Öğreneceğiz şimdi detayları. Muhabirim orada. Bir ona soralım. O hangi detaylara sahip? Uğur. Kolay gelsin. İzmir'desin. Ee, bize bir anlat detayları, nasıl bulundu? Bu görüntüleri ele geçirdin. Servisten iniyor. Sonra ne oluyor? Nasıl bulunuyor? Sendeyiz. Bütün detayları paylaş lütfen bizimle.
İlkay Hanım, kızın bulunması karşı taraf e, kendisi teslim ediyor. Kayıp ilanımız üzerine kayıp ilanını görüyorlar ve endişeleniyorlar. Bunun üzerine de kızı emniyet güçlerimize kaçıran kişi ve kişiler teslim ediyor. Bu şekilde kızı aile karakoldan kendisi teslim alıyor.
Şimdi kayıp ilanı üzerine değil. Çünkü üç gündür kayıptı çocuk.
Evet, evet.
Dünkü bizim yayından sonra aslında yayını alan izliyorlar.
Evet.
İşin ne kadar ciddi olduğunu Selma Yıldız burada söyledi, avukatımız onlara. Bu çocuk rızamıza aranmaz dedik.
Cez-
Öyle kolay değil bu işler.
Cezası da ağır.
Orhan Bey sakın çocuğa dokunmayın dedi. Nasıl soracağımı bilmiyorum ama soracağım. Ee, peki bu kişi şu an içeride mi? yirmi bir yaşında biri bu kızı kaçırdı. Rıza falan aranmıyor on beş yaşından küçük olduğu için. on dört yaşında çocuğumuz. Sen bize söyle, bu kişi şu an içeride mi, bulundu mu? Gözaltında mı?
İlkay Hanım, e, kaçıran kişi karakola teslim ettikten sonra gözaltına alındı. Aile de şikayetçi olduğu için şu an e, gözaltı şeyi devam ediyor.
Tabii.
Peki ifadelerde senin bize aktaracağın bir şey var mı? Ha, bu servis görüntüsünü ele geçirmişsin ya. Uğur, tebrik ederim seni. Yayınladık şimdi.
Teşekkür ederim.
Servisten indikten sonra kızın zorla alındığına ya da birilerinin yanına geldiği falan görüntülere yansıyor mu? Devamı var mı bu görüntülere?
Hayır İlkay Hanım, sadece tek bir açıdan bulabildim. Zaten e, okul servisi okulun önünde indirmiyor. E, gelen servis de okulun servisi değil, köyün servisi. Evet. Köyden servis kaldırıp işte okulun bulunduğu bölgeye, otobana, e, durağın olduğu kısma öğrencileri indiriyor. Tek bir açıdan kamera kaydımız var. Onun haricinde kızın indiği gözüküyor. Devamında nereye gittiğini maalesef ki göremiyoruz kamera kayıtlarından.
Peki Uğur, sen şu anda anladığım kadarıyla e, kızımızın olduğu evdesin, abla yanında. Doğru mu?
Evet İlkay Hanım. Evet, evet İlkay Hanım.
Verebilir misin telefonu Ümmü Ana?
Veriyorum İlkay Hanım.
Teşekkür ederim.